Merhaba sevgili yükselen oğlaklar. Haziran ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yükselen oğlaklar, sizler için çok önemli bir ay. Detaylı konuşacağız. Hadi gelin bakalım hemen başlayalım. Ben de birazcık heyecanlıyım. Evet, Haziran ayının başında Güneş İkizler Burcu'nda, Merkür de İkizler Burcu'nda. Merkür 9 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Güneş de 21 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ama 9 Haziran'a kadar hem Güneş hem Merkür İkizler Burcu'nda, yani sizlerin 6. evinde. Yani Haziran ayına başlarken herkesin aklı tatilde, sizin aklınız işte diyebilirim. Siz tabii daha düzenli, disiplinli, sistemli olmayı seven insanlarsınız. Yaz tatilinizi iyi planlamak istediğiniz için birazcık Haziran ayında gaza basacaksınız. Demek ki işleri çok daha iyi bir şekilde organize etmek isteyeceksiniz. Bundan dolayı da bütün fokusunuz işte, çalışma hayatınızda, mesleğinizde. Ve tabii 6. ev sağlığı da anlatıyor. Belki sağlığınızla ilgili bazı noktalara takılabilirsiniz. Bir sorun olmasa bile belki biraz böyle kafada evham yapabilirsiniz bazı noktalarda. Ama inşallah umarım kimse için ciddi bir sağlık problemi de yoktur. Biraz böyle şüpheci de olabilirsiniz bu dönemde. Özellikle 9 Haziran'a kadarki dönemde biraz endişeli olabilirsiniz. Bazı işleri dediğim gibi tam anlamıyla bitirmek, yoluna koymak, organize etmek isteyeceğiniz bu dönem sizleri psikolojik olarak bir tık yorabilir. Ama bunun meyvesini de yaz aylarında yiyeceksiniz zaten. Siz onun çok farkındasınız. Dolayısıyla problemli bir durum olmayacak. 9 Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. İlişkiler, ortaklıklar ve evlilikler evinize. 21 Haziran'da da Güneş oraya geçiş yapıyor. Ve 10 Haziran'da Jüpiter de oraya geçiş yapıyor. Yani 7. evinizde hem Merkür hem Jüpiter hem Güneş. Ne oluyor bu 7. evde? Nedir bu 7. ev? 7. ev, evet, evlilik evi diyebiliriz astrolojide. Eğer yalnız bir yükselen oğlaksanız önümüzdeki bir yıllık süreçte Jüpiter size sürpriz, beklenmedik bir ilişki fırsatı, hatta hızlı bir şekilde evliliğe dönen bir ilişki getirebilir. Eğer hayatınızda bir ilişki varsa da belki bu ilişkiye şimdiye kadar çok ciddi gözlerle bakmamış olabilirsiniz ki siz zaten her şeye ciddi bakarsınız ama belki de bu ilişki ansızın evliliğe dönebilir sevgili dostlar. Çünkü Jüpiter'in Yengeç Burcu'nda çalışma sistemi ani, beklenmedik ve büyük olaylar şeklindedir. Hadi bakalım, umarım hepinizi güzel olaylar bekliyordur bu süreçte. Ve Venüs nerede? Venüs Koç burcunda ayın başında ama 6'sında Boğa burcuna geçiş yapacak. Bu sizler için harika bir transit. Çünkü Boğa burcu da 5. evinizi anlatıyor. Aşk, ilişkiler, flörtleri anlatıyor, çocukları anlatıyor. Eğer evli bir yükselen oğlaksanız bu dönemde belki çocuk yapma kararı alabilirsiniz. Ya da bir çocuk haberi gelebilir sürpriz bir şekilde. Ve tabii yeni bir flört olabilir. Böyle date'lerin biraz hızlandığı bir dönem olabilir. Bir hobinizi işe dönüştürebilirsiniz mesela. O da çok güzel olur. Biraz böyle çalışacaksınız dedim. Evet, yoğun ama 5. evinize Venüs geçtikten sonra eğlenceye, keyiflere de biraz zaman ayıracaksınız açıkçası. Ve bu dönemde öyle parasal yatırımlar noktasında da sağlam, garantili güzel yatırımlara da imza atabilirsiniz sevgili yükselen oğlaklar. Mars, Mars, Mars çok önemli ve harika bir yere giriş yapıyor sizlerin haritasında. Başak Burcu'na geçiş yapacak 9. evinize ve sizlere çok güzel bir üçgen açı gönderecek. Ve 5. evinizdeki Venüs'te de çok güzel bir şekilde açılanacaklar. Bu ne demek? Geziyorsunuz, tozuyorsunuz, eğleniyorsunuz, aşklar geliyor, farklı yerler görüyorsunuz, farklı şeylerle uğraşıyorsunuz. Umudunuz yüksek, enerjiniz çok yüksek. Böyle bir aslan enerjisi doğacak gibi sanki, böyle kendinizi göstereceksiniz, böyle çok böyle saklanmayacaksınız gibi duruyor sevgili yükselen oğlaklar. Bir tık kalıplarınızı kırabilirsiniz bu dönemde. Umarım her şey sizin için harika olur. Sizlere çok güzel bir haberim de Satürn'den var. Satürn, yani yükselen burcunuzun yöneticisi, biliyorsunuz 25 Mayıs'ta Koç burcuna geçiş yaptı. Ve Koç burcu sizler için 4. ev alanını anlatıyor. Evet, sizle kare bir açısı var. Böyle çok net, olumlu bir açı olmasa bile en azından yükselen yöneticiniz balıktan kurtulduğu için kendinizi çok daha enerjik bir şekilde, üzerinizdeki rehaveti atmış bir şekilde ifade edeceğiniz bir dönem. Bence bu dönem size bir taşınma da getirebilir. Veya bir ev yatırımı yapmak, bir gayrimenkul, bir arsa tarla yatırımı yapmak gibi bir durum da söz konusu olabilir. Ve birazcık da ailesel sorumluluklarınızın arttığı bir dönemde söz konusu olabilir sevgili yükselen oğlaklar. Evet sevgili dostlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.